Dokunulmasa da, görülmese de, kalpte yer verilir bazısına nedensiz. Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi, gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki, Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. Kırk yılın hatırına sen kalayım. Sevmek. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi. Beklesem. Sen gelsem. Olmaz ya yani. Hani geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan, sussam, sussak, susuşların anlattıklarını dinlesek.